Herkese yeniden merhaba. Bugün size son zamanlarda sürekli kullandığım çok pratik saç maşasını tanıtacağım. Hem de uygulamalı göstereceğim. Kutusunda da gördüğünüz gibi saç maşasının dışında en ucuna takılan bir aparat var. Bu herhangi bir zemine koyduğunuzda sıcaklıkla zarar vermesini engelliyor. Aslında hiç kullanmadım. Açma kapama düğmesine bastıktan sonra hemen ısı derecesi çıkıyor. 180 ile 200 arasında. İdeal olan 190, genelde ben 190'ı kullanıyorum. İşleme başlamadan önce her ihtimale karşı saçıma zarar vermemesi için Heat Protection bir mist kullanıyorum. Sonra da çok kalıcı olmasını istiyorsam ertesi güne de kalıyor çoğu zaman. Bu her zaman kullandığım çok güzel kokulu saç köpüğünü kullanıyorum. İstediğiniz tutamda saçı alıp hemen sarması için şu sağ sol tuşlarına basabilirsiniz. Cihazdan çıkan sesi duyduğunuz zaman sardığınız tutamı bırakabilirsiniz. Gayet şekil vermiş oluyor. Ben genellikle 5 ya da 6 parçaya ayırarak saçımı bir seferde şekillendiriyorum. Tüm saçımı sarma işlemi bittikten sonra bukleleri hafif hafif açtırıyorum. Daha havalı, daha doğal ve hareketli durmasını sağlıyor.
Umarım siz de beğenmişsinizdir. Denemek istersiniz. Faydalı bir video olmuştu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.